Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ee, otuz Eylül tarihinde YouTube topluluk kısmından da çekilişimiz açıklanacaktır. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Türkçe spiker, montaj ve arkadaşlar bunun yaması nasıl yapılır, Ankara Messi, yani gol attığımızda yani bir nebze bile olsun arkadaşlar o Türkçe spiker Ankara Messi, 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 Kara Messi, Ankara Messi, onun yamasını arkadaşlar nasıl yapabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen videomuzu, canlı yayınımızı atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar ilk gösterdiğim olarak arkadaşlar sizlere zaten yayınlayacağım. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Dün de arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi Lionel Messi kampanyası hakkında. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Hemen arkadaşlar şimdiki videomuza, bilgilendirmemize geçmeden önce sizlere de şunu duyurmak istiyorum. Gün içerisinde bir bilgilendirme videosu gelsin mi arkadaşlar? Büyük kampanyalar var çünkü yılbaşı kampanyası hakkında. Ya da arkadaşlar bir canlı yayın patlatalım mı? Yani bugün özel bir canlı yayın olsun mu, yapalım mı? Kaç kişi gelir merak ediyorum arkadaşlar açıkçası canlı yayınlarımıza da. Yani büyük bir kitleyici, büyük bir hedefimiz olur mu bilemiyorum ama arkadaşlar yani kim girerse, videomuzu kim desteklerse ve canlı yayınlarımızı arkadaşlar videolarımızı izleyen kardeşlerimizi de canı gönülden seviliyorsunuz, cansınız, kralsanız, iyi ki varsınız diyorum. Ücretli üyelik alan kardeşlerimize de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, ücretli üyelik alan kardeşlerimiz de Instagram'dan bizlere ulaşma şansı var. P E S Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan, TikTok'tan da ulaşma şansı var. TikTok'tan da arkadaşlar Samet Aydoğan Y T yazarak ulaşabilirsiniz. Ücretli üyelik almak için de arkadaşlar iki buçuk T L, beş T L, on T L, otuz T L ve yüz elli T L Krallar Grubu. Krallar Grubu ücretlik, e, şeyimiz var arkadaşlar. E, üyeliklerimiz var. Krallar grubunu alanlara da zaten her istediğini yapıyoruz arkadaşlar. Hem canlı yayınlarda, hem videoda, hem Instagram'da, hem TikTok'ta bütün canlı yayınlarımız arkadaşlar. Bütün maçlarımıza, gameplaylerimize, turnuvalarımıza, kendi aramızda yaptığımız turnuvalarımıza bile katılma şansı var arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar Ee, yani nasıl söyleyeyim, desteklemeye çalışacağım. Krallar grubunu yeni oluşturduk. Şu an hiç Krallar grubundan ücretli üyelik alan kardeşimiz yok. Bakalım ilk alan kim olacak diyelim. Bekleyip göreceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar hemen şunu da belirtmek istiyorum. Gün içerisinde bir canlı yayın gelsin mi, yoksa bir video bir canlı yayın daha mı gelsin, yoksa canlı yayın video mu gelsin, ikisi bir arada mı gelsin? Yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere destek vermeye çalışacağım. eFootball iki bin yirmi dört mobilde bildiğiniz üzere yeni dev çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Eylül tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, videolardan, her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum mesela kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum mesela kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap, bir insan, iki hesap, iki insan hesap ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Hemen şöyle konumuza geçtiğimizde de eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar ilk yama videosuyla beraber karşınızdayım. Bu yamayı da arkadaşlar gördüğümde çok heyecanlandım. Şu an arka planda dosya yöneticisini görüyorsunuz. Nasıl yapılır, nasıl indirilir hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama arkadaşlar bazı noktalarda YouTube telif verdiği için, YouTube ihtar verdiği için bazı noktalarda da sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için o, o belgeleri arkadaşlar, o bölgeleri birazcık kestim açıkçası. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama arkadaşlar yapamadığınız noktalar olursa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Veyahut da anlamadığınız noktalar veyahut da arkadaşlar sıkıntı yaşadığınız noktalar olursa P E S Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan ücretli üyelik kardeş, ücretli üyelik alan kardeşlerimize daha öncelik veriyoruz ama elimden geldiği kadarıyla da cevap vermeye çalışacağım. O zaman arkadaşlar lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza, canlı yayınlarımıza ve e, bilgilendirmemize geçelim. Gün içerisinde bir canlı yayın daha olsun arkadaşlar, yorumlar kısmında belirtin. Bunu da söylemek istiyorum. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen yamamıza geçelim. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz yamamızın kurulumunu. Şimdi arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Sizin bakın tekrardan dile getiriyorum. Eğer anlamadığınız noktalar olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Zaten kanalımıza abone olup bildirimleri açan tüm kardeşlerimiz arkadaşlar böyle son dakika bilgilendirmelerden, son dakika top açılımlarından, son to- dakika taktikli top açılım videolarımızdan en kısa sürede haberdar alacaktır arkadaşlar. Oyunda büyük bir güncelleme bekliyoruz. Büyük bir güncellemeyi bekliyoruz ama arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu güncellemeyle beraber de arkadaşlar artık ana lige, artık arkadaşlar yılbaşı kampanyasına, artık yedi yüz milyon indirim özel kampanyalarımızda arkadaşlar Konami'nin son noktasını koymasını istiyoruz ve bu kampanyalarda da bizlere verilmesini beklediğimiz hediyelerden ufak ufak sızıntı bilgiler çıkıyor ama Konami'nin de resmi bir şekilde artık açıklamasını bekliyoruz. Şu an arka planımızda da yamamız kuruluyor arkadaşlar. Ee, hem arka planda yamamızı kurulumunu göreceksiniz hem de arkadaşlar Elimden geldiği kadarıyla sizlere hem bilgilendirmeli hem görselli hem de arkadaşlar sohbet tadında ilerleyeceğimiz bir e, video ile beraber karşınızdayım. Şöyle arkadaşlar, PES olarak üzerinden kurduğum için ben dosyalarımda hala futbol olarak kullanmıyorum. PES olarak kullandığım için arkadaşlar bazı noktalarda da bunları görebilirsiniz. PES iki bin yirmi iki, daha doğrusu PES iki bin yirmi bir mobil yamasını da istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında lütfen belirtin. PES iki bin yirmi bir mobil yamasında arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla en kısa süre, yani en kısa sürede çözmeye çalışacağım. Ee, birazdan eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar dosyamızı sıkıştırdıktan sonra zaten gameplay'imize geçeceğiz. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. eFootball iki bin yirmi dört mobildeki ve eFootball iki bin yirmi dört mobilden PES iki bin yirmi bir mobildeki arkadaşlar kullanıcılarımıza seslenmek istiyorum. PES iki bin yirmi bir mobil yaması gelsin mi? Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, yamamızı da kurduk. Bakalım. Gol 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 gol. Kara Messi, Ankara Messi. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Hakimi. Hem editli hem de arkadaşlar sizlere güzel bir montaj videosu hazırlamak istedim. Yani her zaman demiyor Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Kara Messi diye ama bazı noktalarda diyor bu yamamızla beraber. Türkçe spiker çalışması aşamasındayız şu an. Yamamızı ufak ufak kuruyoruz. Yamamızdaki ufak spoilerlarını da sizlere göstermek istiyorum bu noktada. Sizlerle bir maç videosu, daha doğrusu maç canlı yayını vesaire böyle kampanyalarda arkadaşlar gün içerisinde bir canlı yayın videosu ister misiniz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ona göre de arkadaşlar bir canlı yayın patlatmayı düşünüyoruz gün içerisinde. Biraz daha sessiz olup arkadaşlar spikerin şeylerini dinletmek istiyorum sizlere. Onun için bazı noktalarda susuyorum. Kusura bakmayın. Ufak tefek editlerimizi yapmaya çalışıyoruz böylelikle.
Bunu da arkadaşlar spikerimize ekleyeceğiz bakın. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, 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 Messi. Bunu da dediğim gibi spikerimize ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz videomuzda buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle arka plandaki gameplay'imizde görüyorsunuz. Anlamadığınız noktalar olursa gün içerisinde canlı yayın açarsak arkadaşlar orada belirtebilirim. Veyahut da arkadaşlar Instagram'dan yorumlar kısmından, TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımıza, bir sonraki canlı yayınlarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.